Arkadaşlar bu o part bir idi. Şimdi part ikini çekiyorum. En son neredeydik? Aha, üç bin T L ödedik. Neyse üç bin T L ödedik. Şimdi, şimdi bu part iki. Hmm, hadi gidelim. Nereye gidelim? Bir evimize şeyler aldık. Şimdi gidelim evimize. Nasıl? Alacağım öyle. Neyse. Şimdi evimiz böyle. Benim odam, salon ve mutfak ve tuvalet. Şimdi biraz çocuk çıkartalım. Ay bunların hepsini eve gideceğim şimdi ya, bunlar çok zor. Eve nasıl gideceğim bilmiyorum. Bebeğimize bakalım. Bebeğimiz neredeymiş? Heh, benim bebeğim bu olsun. Bebeğim nasılsın? Kuzum. Şimdi bir dakika sen geç buraya. Hı. Ee, şimdi bak. Ee, sana bunu götüreceğim. Gel. Tamam. Gel. Gel kuzum sen yat burada. Gel. Neyse. Sen olsun burada. Böyle. Şimdi sana ben neler aldım. Neler neler. O zaman burada. O zaman burada sen. Ha, bez takalım. Ha. Ee, sana da bir oda yapacağım bir dakika. Sana da bir e, sana bir oda bir şey yapacağım. Heh. Bunu koyalım buraya. Yok. Burayı durmadı. Bir dakika. Bunu çekelim buraya. Atalım. Atalım. Bunu çekelim buraya. Bunu da buraya. Çok güzel. Şimdi. Şimdi sen alalım. Sen böyle. Şimdi şimdi ne olacak ya? Şimdi sana yapacağım. Çok güzel olacaksın. Bir dakika. Bezlerimizi buradan koyalım. Buradan bunu koyalım. Al. Aa bu ne? İçinde gelmiş. Neyse. Bakalım bu nasıl olacak sana? Bakalım. Ne sen büyükmüş. Hiç olmaz. Hı. Bu ne bakalım? Yok. Bu. Hep ya buna koyalım. Şimdi.
Şimdi oğlum sen dur burada. Biraz bak. Ay. Ne de atıyorsun yere? Ne ne. Tamam. Şimdi gidelim burada. Ne yapalım? Bunları yerleştirelim. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu yukarı koyacağım. Lap yukarı. Ee, bu ne? Bunları da buraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Ee, bunları ise buraya koyacağım. Evet. Evet, bunu da buraya. Ay. Tamam. Ee, sinirlenme. Şimdi bunu da koyalım buraya. Bunu atalım çöpe. Atacağım çöpe. Hı, attım çöpe. Şimdi bunu da koyalım buraya ya. Ne kadar şey almışım ben. Birini e, sonra koyalım bunu. Bunu koyalım buraya. Sonra koyarız. Bu da iyi. Bu ne ya? Ben ne aldım ya böyle üç bin T L'ye? Keşke almasaydım, içine baksaydım ya. Neyse. Büyüdükçe Pupit. Çok güzelmiş. Tamam. Şimdi bunu da bırak. Bunu da bırak. Bunu da buraya koyalım. Bunu buraya, bunu da bunun üstüne. Yok, üstüne üstüne. Neyse, gitmiyor. Çok vaktimiz alacak ya bu. Neyse, buraları yapalım. Sonra arkadaşlar sizlerle birlikte ayrılacağız sizlerden. Aa, bu ne? Maske. Sana aldım oğlum. Hmm, bunları da koyalım buraya. Yumurtalar nerede? Biri orada. Biri burada. Bir dakika. Çık. Bir de burada. Bir dakika. Bunu hepsini yerbe edeceğim ben. Bunu da buraya koyalım. Yok. Abi neyse. Bunu bunun içine koyalım. Koyalım buraya. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Arkadaşlar yine diyorum, kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Şimdi ne yapacağız? Ee, Bir dakika. Siyasa. Heh. Bulduk işte. Heh. Oğlum sen otur orada. Ben bunu koyayım. Arkadaşlar hepiniz like atıp abone olmayı unutmayın. Oğlum sen de gel giyin. Gideyim. Biz ne koyalım buraya? Şimdi arkadaşlar siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun. Kuzum.